Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Bugün borsayla başlıyoruz. Borsada işlem vergisi diye bir vergiden bahsediliyor. Yani alım satım yaparken bir vergi ödeyeceksiniz. Makas gibi düşünülebilir anladığım kadarıyla. Yani para kazanın kazanmayın, alırken satarken bir vergi ödemeniz gerekecek bundan sonraki durumda ama anladığım kadarıyla böyle, yani tamamen çıksın. Ondan sonra değerlendirelim. Ee, şu anda yani bildiğim ben, benim bu kadar. Yani böyle bir e, yurt dışında olduğu gibi mesela Amerika'da bir e, gelir vergisi beyannamesi verip orada e, sermaye kazançlarını beyan etmek gibi bir şey değil. Aslında doğrusu odur. Yani yurt dışında bu işler böyle yapılır. Belirli bir limitin altında beyanname verilmez, bir şey beyan edilmez, vergi ödenmez. Ama kazanç belli bir şeyin üzerine çıktıysa tabii ki bu karlar, zararlar birbirini götürdükten sonra hesaplanır. O zaman onun üzerinden mesela yüzde on beş falan bir vergi ödenir. Yani Amerika'da böyle en azından, yani e, tamamen vergisiz borsa diye bir şey yok ama bizde var, borsa gelişsin, insanlar girsin diye böyle biraz vergisiz olması düşünülmüş. Kötü de bir fikir değil yani borsanın gelişmesi için böyle bir şey olması, bir yirmi sene falan böyle olması, belki otuz sene olması yanlış değil yani bunun, ama tabii ki ilelebet olması da mantıklı değil. İşlem vergisi de mantıklı değil. Çünkü al-sat yapan adam vergi var diye bundan vazgeçip uzun vadeli yatırımcı olmayacak. Uzun vadeli yatırımcı olduğu zaman yani işlem vergisinin fazla bir önemi olmuyor ama e, işi gereği zaten bunu yapmak isteyen, spekülasyon yapmak isteyen insan e, bu zaman yani tercih etmeyebilir e, böyle bir şeyde spekülasyon yapmayı. E, bakalım nasıl sonuç verecek. Çok da önemli olduğunu düşünmüyorum yani ben şu aşamada böyle bir şeyin. Şu anda biz görünüm sata döndüğünü söylemiştik. Şöyle iki saatlikte, hani dört saatlikte de takip ettik ama görüldüğü üzere sürekli olarak aşağı yön devam ediyor. Bugün de düşüş sürdü. E, sonradan biraz geldi. Hani yatay kapattı denebilir. İşte son mumlarla şöyle bir hareket yaptı. E, dolayısıyla henüz yeni alım önermiyoruz. Hareketli ortalamanın altında olduğumuz için, altında kaldığımız için yeni alım önermemeye devam ediyoruz. Dolar kurunda dün bir yükseliş vardı. Hop, bugün o da geri geldi zaten. Bir değişiklik yok. Ee, şöyle işte bir gün çıktı, bir gün geri geldi. Yatayda devam ettiriyorlar, başarıyorlar. Güzel, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Biz de zaten vakitlice söyledik. Kenarda duran paralar pekala para piyasası fonunda, kısa vadeli borçlanma senetlerinde falan değerlendirilebilir. Şimdi gelelim yurt dışına. Yurt dışında dün kaotik bir gün vardı. Çok anlamlı değil. Çok korelasyonlara, ezberlere bakmamak gerekir böyle bir günde demiştik. Şimdi bugün de baktığımızda, bugün de Amerikan on yıllıklar düşmeye devam ediyor. Bugün öyle bir kaotik bir durum yok. Bugünkü düşüşü beğeniyoruz. Ancak bakın dört yirmi altıya geliyoruz. Yani dört yirmi altıda geldikten sonra bu T L T falan gibi şeyleri kesinlikle önermeyeceğim. Çünkü bayağı bir kar önceden yazılmış oldu. Yani satmanız gerekmiyor tabii ki, oradan tutabilirsiniz. Çünkü şöyle aşağı dört sıfır altıya da gidebilir. Ama burada buna spekülasyon olarak bakmamak lazım. Yani ben bunu anlatmaya çalışıyorum ama burada ne kadar verebiliyorum bilmiyorum. Hele Twitter'da hiç veremiyorum. Yani şimdi bu benim eğitimimde anlattığım bir konu, yatırımcılık sırlarında. Yani ona da katılmayanlar için şöyle söyleyebilirim. Şimdi uzun vadeli yatırım yaptığınız zaman Amerikan borsasına da yatırım yapıyorsanız önerilen şeylerden bir tanesi tahvillere de yatırım yapılmasıdır. Ben tahvillere sürekli olarak yatırım yapılmasını önermem. Yani bence mantıklı değil. Ama dönemsel olarak böyle dört buçuk üzerinde bir fiyatlama görüyorsak o zaman alınıp uzun vadeli tutulabilir. Bu tahviller e, şurada yani faizler işte dört sıfır altıya hatta ileride üç yetmişe falan da gelebilir. O işten de para kazanılabilir. Yani dolayısıyla dönemsel olarak yapılacak yatırımların içerisinde bence tahviller de var. Buradaki hikaye iyi bir yerden almak. İyi bir yerden aldığınız zaman tuttuğunuzda para kaybetmeyeceksiniz. Ama kaldıraçlı yaptığınız zaman bu işi iş alsata girmek zorunda. Çünkü bir yerden sonra zarar kesmek zorundasınız. Sürekli konuşuluyor Amerika'da yani. Bu dört buçuklarda kalmaz, bu daha yukarılara gider, beş buçuğa gider falan diye sürekli böyle piyasada konuşuluyor. İnsanlar diken üstünde, yani böyle bir ortamda olur olmaz ama kaldıraçta ve zarar eden pozisyonda oturulmaz. Uzun vadeli düşündüğünüz zaman ama oturursunuz yani zaten işte ben insanlara şuralardan bir daha aldırmışım, işte şu dört altmıştan dört elliden falan bir daha aldırmışım ya da işte şu dört elli dört altmış bu bölgeden aldırmışım bir daha. Yani buradan alanlar tutabilir. Ama şimdi gelip buradan aldığınız zaman yahut işte şöyle dört on sekiz falan buralara gelip de buralardan aldığınızda aşağıda fazla gidecek yer kalmıyor. İşte o gidecek yer bu hisse senedi gibi değil yani böyle sonsuza kadar gidebilir gibi bir olay yok. İşte düşebileceği belli bir yer var. İleride resesyon oldu, daha çok kazandırır. Çünkü Fed daha çok piyasadan tahvil alır falan böyle. Ama resesyon falan olmayabilir. O zaman burada Benjamin Graham'e göre yatırımcılık anlayışında bir analiz yapılır. İşte yaptık. Bir kazanç potansiyeli görülür. İşte görüyoruz. Ve güvenli bir şekilde alınır. Yani iyi bir seviyeden alınır. Ondan sonra da beklenir. Yani yapacak bir şey yok.
Altın tarafında işte dünkü hikayeyi gerisin geriye getirdik. Tekrar eski yerimize gelmiş olduk. Ne diyoruz? Şu iki bin üç yüz elli dört en azından geçilip bunun üzerinde bir sekiz saat kalınmadan e, disiplin gereği alım önermiyoruz. Bakın işte şurada da al sinyalimiz vardı ama geçemedi hareketli ortalamayı. Şimdi dün gene al sinyalimiz oldu ama bugün gene geçemiyor hareketli ortalamayı. O yüzden bekliyoruz altında yeni alım için. Gümüşte de bekliyoruz yeni alım için. Yani şu anda e, oralarda bir alım önermiyorum. Yeni bir alım önermiyorum. E, bilginiz olsun. Amerikan borsası bir değişiklik yok görüşümüzde. Yükseliş devam ediyor. All time high seviyelere bayağı yakınız. Yani beş bin üç yüz yirmi sekiz e, alınabilir tabii ki. Parçalı alınabilir artık buralardan sonra. O şekilde düşünmek lazım. Nasdaq o da all time high, e, yani en yüksek zirveye çok yakın artık yani, değil mi? Şöyle şuna bakıldığında on sekiz bin dokuz yüz yediymiş. Şu anda on sekiz bin sekiz yüz doksan altı, yani çok yakın Nasdaq zirvesine. Buradan gene bir yükselişler gelmesi normal. Bitcoin'de ise şöyle yetmiş bir bin dört yüz doksan beş bu arada gitti geldi. Ben önermiyordum ama bu yetmiş bir bin dört yüz doksan beş üzerinde kalabilirse önerebilirim. Şu an itibariyle bir sat sinyali oluşuyor. Oluştu e, burada. Onu da söyleyelim. Yani gelip buralardan aşağıya dönebilir. Bayağı ekstrem bir şekilde gelmiş oldu. Şöyle uzun süreçte bakıldığında yani haftalardan beri e, bu yetmiş bir bin beş yüz geçilemiyor. Yani en ilk denendiği zaman on bir Mart haftasıymış. Şimdi üç Haziran haftası bir daha deneniyor. Bir daha henüz geçilebilmiş değil. Yani yeni alım önermiyoruz o tarafta da. E, bugün Bugün çarşamba, tamam. Yarın tekrar e, değerlendirmem olacak elbette. Bugünlük de bu kadar.